S S iki bin yirmi beş sayısal altmış yedi binlerden sekiz binlere. Gelin navigasyonlu Azra'nın sonucunu bir inceleyelim beraber. Türkçe otuz beşe beş, geçen yıl sosyal on dörde beş, matematik otuz dörde iki, fen on beşe beş. Güzel. Peki aşağı inelim. yirmi bire on bir A Y T matematik, fizik on ikiye iki, kimya altıya altı, biyoloji sekize beş. İlk on bin isteyen biri için A Y T tarafı tabii ki de eyvah eyvah. Hiç kızmayın bana. Bak on bin için söylüyorum. Anlaştık mı? Gelin şöyle bakalım. Burası altmış yedi bin. Şimdi bizim de hazırlandığı yıla gidiyoruz. Türkçe otuz altıya dört. Gayet güzel. Sosyal on yediye üç. Gayet güzel. Matematik zor bir yıl için, hem de çok zor bir yıl için gayet güzel. Fen zaten mükemmel. Full. Aşağı inelim. Mat iki. Buyurun. otuz altıya bir. Bir önceki yıl kaçtı? yirmi bire on birdi. Gelişimi ne olur iyi görün. Fen tarafına bakalım. Fizik on ikiye iki, kimya on ikiye bir, biyoloji on bire iki. Kimya nasıldı hatırlayın? altıya altıydı bir önceki yıl. Şimdi ise on ikiye bir. Mükemmel. Bir bakalım O B P'miz doksan sekiz nokta sekiz. dokuz bin beş yüz sıralamamız var normalde. O B P'mizin de katkılarıyla bizi sekiz bin yedi yüzlere doğru ilerletiyor. Azra'yı tebrik ediyoruz. Darısı sizlerin başına diyoruz. Başka hangi sıralamalara bakmamızı istersin? Lütfen yorum kısmına yaz. Gelsin, S S almayı da unutma.